A B D'nin İslam'a ve Müslüman ülkelere saldırması için artık gerçek bir bahaneye ihtiyacı vardı. on bir Eylül iki bin bir'de kaçırılan yolcu uçakları New York'taki Dünya Ticaret Merkezi ya da diğer adıyla İkiz Kulelere çarparak saldırı gerçekleştirdi. Küresel T V kanalları ve tabii ki A B D Başkanı George Bush saldırıdan sadece dakikalar sonra saldırının sorumlusunu bulmuştu.
Osama bin Laden.
Osama bin Laden.
Terrorist who committed these acts.
Uçakların çarpmasından sonra gökdelenlerin çökme şekli bir çarpmayı değil, kontrollü bir yıkımı andırıyordu. Olay sırasında yüzlerce insanın arka arkaya patlama sesi duyması, binaların simetrik şekilde aşağı doğru hızla çökmesi ve gökdelenlerin altında bin beş yüz derece sıcaklığa ulaşan erimiş metaller bulunması gibi deliller binaların kontrollü patlayıcılarla yıkılmış olabileceğini gösteriyordu. İlginçtir. İkiz Kulelerle Dünya Ticaret Merkezi kompleksini bin dokuz yüz altmışların ortasında başlatan da David Rockefeller ve kardeşi Nelson Rockefeller'dan başkası değildi. Saldırılardan sadece iki ay önce Yahudi iş adamı Larry Silverstein, Dünya Ticaret Merkezi binasını doksan dokuz yıllığına kiralamıştı. Verdiği bir röportajda binanın yüz yedinci katında her sabah kahvaltı yaptığını söylemişti. Ancak ne tesadüf ki saldırının olacağı gün evinde kalmayı tercih etmişti. Aynı şekilde İsrailli mesajlaşma şirketi Odigo, on bir Eylül saldırılarından saatler önce bazı Yahudi çalışanların olası bir saldırıyla ilgili mesaj aldığını itiraf etmişti. Tüm bunlara rağmen saldırıların El-Kaide lideri Usama Bin Laden'in talimatıyla yapıldığından kimsenin şüphesi yoktu. Ancak ilginç olan on bir Eylül sabahı yatırım şirketi Carlyle Group'un Washington'da gerçekleşecek toplantısına Usama Bin Laden'in üvey kardeşi Şafik Bin Laden'in onur konuğu olarak davet edilmiş olmasıydı. Bin Laden ailesi Carlyle Group'un büyük yatırımcılarından biriydi ve dönemin başkanı Bush'un ailesi de bu şirkete danışmanlık hizmeti veriyordu. Bu da Bush yönetiminin saldırılardan haberdar olduğu iddialarını güçlendiriyordu.
Right after nine eleven, about ten days after nine eleven, I went through the Pentagon and used to work for me, and one of the generals called me in. He said, "Sir, you gotta come in, you gotta come in and talk to me a second." He says, we've made the decision we're going to war with Iraq. This was on or about the twentieth of September. I said, we're going to war with Iraq? Why? He said, I don't know. He said, I guess they don't know what else to do. So, uh, I said, well, did they find some information collect, connecting Saddam to Al-Qaeda? He said, no, no. He says, there's nothing new that way. They just made the decision to go to war with Iraq.